Technopat'tan herkese merhaba. Az önce Türk Telekom'un online yani çevrim içi basın toplantısına katıldık ve upload hızları artacak mı diye bir soru sorduk.
Evet, sorunun yanıtını görelim.
Yusuf Bey, özellikle evden çalışırken önemli olan upload hızları konusunda bir değişiklik olacak mı diye Technopat.net'ten Recep Bey'in bir sorusu var. Bir yanıt vermek ister misiniz?
Tabii ki o Ümit Bey, bildiğiniz gibi pazarlama ekibimiz upload hızlarla ilgili çalışıyor. Şu aşamada bir şey gelir mi bilmiyorum ama pazarlama ekibinin upload hızlarını güncelleme ile ilgili özellikle gamerlara gibi belirli şeylere ihtiyacı olan alanlarda bir tarife çalışmaları olduğunu biliyoruz.
Sorunun yanıtı tatmin edici mi Recep?
Ali, beni çok tatmin etmedi açıkçası. Benim burada soruyu sormaktaki kastım genel olarak upload hızları artacak mı? Yani herkesin upload hızı artacak mı?
Evet.
Ben oyunculara yönelik özel bir kampanya beklemiyordum açıkçası.
Evet, şimdi burada kampanyada pazarlama departmanı denildiği zaman akla gelen ilk olay ne oluyor? Ayrı upload'u yüksek bir paket satışa sunacaklar. Bunun hazırlığını yapıyorlar oluyor.
Evet.
Bizim beklentimiz ise normal kullanıcıların, abonelerin normal upload yükleme hızlarının artması. Bir de ben burada sadece olayın gamer ya da oyun videosu olarak görülmesini aslında istemiyorum. Bu noktada Türk Telekom ya da diğer operatörlerin çalışanlar ve çalışarak video yükleyenleri göz önüne alması lazım. Aslında profesyoneller için paket sunmaları gerekiyor. Eski olan bu ticari, profesyonel ve son kullanıcı paket ayrımlarının artık ortadan kalkması gerekiyor. Çünkü cep telefonunu artık hem evde hem işte her yerde kullanıyoruz. PC'mizi, kişisel bilgisayarımızı her yerde kullanıyoruz. Yani ev ve iş artık bir araya geldi. Hele ki bu koronavirüs, Covid-19 sonrasında artık bunların ayrılmaz şekilde iç içe geçtiğini görebiliyoruz. Ve bizim ihtiyacımız olan yüksek yükleme hızları.
Kesinlikle. Örneğin ben ofisteki bilgisayarıma bağlanacağım Ali. Bunun için TeamViewer kullanıyorum. Bilgisayarıma bağlandım. Bilgisayardaki görüntünün bana aktarılması için o bilgisayarın yüksek bir upload hızına sahip olması gerekiyor.
Doğru.
Eğer yüksek upload hızı yoksa uzaktan çalışma sekteye uğrayabiliyor. Benzer şekilde video konferans yaparken de sizin videonuzun karşı tarafa hızlı bir şekilde iletilebilmesi için yüksek bir upload hızı gerekiyor. Bu bağlamda 2020'ye geldiğimiz şu günlerde upload hızı bence artık temel bir ihtiyaç oldu.
Evet, şimdi Türk Telekom CEO'su Ümit Önal ve Türk Telekom Teknoloji Genel Yardımcısı Yusuf Kıraç'ın buradaki sunumuna katıldık. Aslında Türkiye'de bu salgın vasıtasıyla da olsa online bir basın bülteni yapılması, online bir basın toplantısı yapılması güzel oldu. Bu esnada gazetecilerin soru sorma imkanı oldu. Ancak sorunsuz olduğunu söyleyemem. İlklerden biri olduğu için bazı bağlantı problemleri, ses problemleriyle karşılaştık.
Kesinlikle.
Bunlarla ilgili de Türk Telekom neler söyleyecek? Bunlardan muhtemelen bir basın açıklaması gelecektir ekstradan. O noktada bizim videoyu da izledikten sonra, kullanıcıların yorumlarını gördükten sonra daha net cevaplama imkanları olacaktır diye düşünüyorum. Umarım tatmin edici ekstra açıklamalar gelir Recep.
Evet.
Bu arada aldığımız duyumlara göre upload hızlarının artması Temmuz'u bulacak. Yani bunun yine genel olarak upload hızlarını artırmakta değil, bir tarife, yeni özellikle pazarlama amaçlı kullanacak bir tarife olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, şu an gelen açıklama bu yönde. Umarım şöyle olur. Hemen üzerine hayır öyle değil, herkes artırıyoruz derler. Çünkü bazen haberlerde eleştiri görüyorum. Ya siz böyle yazdınız ama böyle olmadı. Hayır arkadaşlar. Biz bu haberleri, videoları yaptıktan sonra, görüp tepkileri ölçtükten sonra bazen o yön değişebiliyor ya da açıklamalar değişebiliyor ya da yanlış anlaşılmaya mahal verecek açıklamalar düzeltilebiliyor. Yani bu haberlerin, bu videoların yapılması hepimiz için aslında çok önemli.
Evet, 2020'de yüksek upload hızlarını bekliyoruz. Siz de upload hızları konusundaki beklentilerinizi lütfen video altına belirtin. Kaç megabit olmalı minimum upload hızı? 3 megabit upload hızlarından sıkıldınız mı? Kiminiz biliyorum 1 megabit upload hızıyla boğuşuyorsunuz. Hatta daha düşük upload hızlarıyla boğuşanlar var. Bundan sıkıldıysanız lütfen yorumlarda sesinizi yükseltin.
Aynı zamanda Technopat Sosyal'de internet servis sağlayıcı memnuniyet anketimiz var. Bunun haricinde içinde bulunduğumuz durumla ilgili farklı kampanyalar da düzenliyoruz. Sonuçta daha iyi bir internet istiyoruz.
Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.